Eğer süreci sağlıklı bir şekilde yönetip yürütebiliyorsanız, karşılıklı mutabakatla hedeflediğiniz bir noktaya ulaşıp tamam artık bundan sonra hani siz kendiniz yolunuza devam edebilirsiniz, yine ara ara görüşebiliriz dediğimiz aşamaya gelebiliyorsak bu bizi çok mutlu ediyor. Yani gülen gözlerin, gülen yüzlerin o seans odasından çıktığını görmek çok mutluluk verici. Zor tarafları nedir? İşte buna tek başına karar veremiyor olmak. Yani süreci tam belli bir noktaya getiriyorsunuz. Maalesef hani sosyal alanda çalışan belki herkesin zorluğu. Ameliyat masasından kimse kalkıp kolay kolay gitmez. Çünkü onun ne kadar büyük bir risk barındırdığını biliyorlar. Fakat gerek psikoterapilerde gerekse benim alanım olan aile danışmanlığında maalesef gelen danışanlar hani birazcık kendilerinde düzelme gördüklerini hissettikleri anda daha halbuki şey gibi düşünün, yani ameliyat masasında daha henüz açık gibi düşünün. Ama iyileşme gördükleri anda yarıda bırakıp kesebiliyorlar seansları. Yani bunu sürdürmek hani bizim elimizde olmayabiliyor ve hani bunun bir zaman sonra daha huzursuz kısmı mesleğin bu oluyor. Yani süreçle ilgili.
Evet.
Hani çok şükür ki çok azınlıkta oluyor. Yalnız bir şey söylemekte burada yarar görüyorum. Mesela bu konuda kadınlar çok daha hevesli ve istekli, aileleri adına bir şey yapmak, ilişkileri adına bir şey yapmak üzere, danışmanlık almak üzere. Erkeklerse bu konuda daha çok anı kurtarmak, geçici olarak bir kriz varsa o kriz çözülsün. Eşi evden gittiyse veya boşanmayı düşünüyorsa bundan vazgeçsin, eve dönsün. O kendi rutin alanına döndükten sonra daha fazlasıyla ilgili gereksiz ve lüzumsuz görüyor. Halbuki aile varlığını sürdürebilmek biraz daha kadının taleplerinin içinde gizli. Kadının talep ettikleriyle aile daha sağlıklı ve daha uzun soluklu devam edebilir, yaşayabilir. Ama erkekler daha çok kısa vadeli düşünüyorlar. Uzun vadeli değil, anı kurtarmanın biraz daha <laughs> derdindeler.
Yapımız öyle olduğu için belki de.
Tehditle geliyorlar bazıları, yani işinin şeyi, hani eşini eve döndürmek için geliyor beyefendi ve hani 2-3 seanstan sonra hani biraz artık hani eşi sükunete erdiyse eğer ondan sonra bitirebiliyor. İşte bu konuda mümkünse hani terapistleriyle psikoterapiye gidiyorlarsa veyahut danışmanlarıyla birlikte karar vererek bir süreç yürütsünler. Yani bunu da en az tıptan faydalanırken nasıl çok dikkatli oluyorlarsa, çok hassas oluyorlarsa, bedenlerine, biyolojik varlıklarına ne kadar değer veriyorlarsa, kendilerine psikolojik olarak da, aile psikolojisi olarak da aynı değeri ve önemi göstermeleri gerekir. Bunu da ifade etmek istiyorum.